Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda da yüz tane star hediyesi açacağım ana hesabıma. Bakalım yüz tane star hediyesinden ne çıkacak ana hesabıma. İnşallah böyle dört beş tane efsanevi yazar da e, güzel kostümler çıkartırız. Hemen başlıyorum alaraktan. İnşallah hızlı açıp bitiririz. Evet, başladık. Ender'den başladık hocam. Oğlum bunlar bitmez ki. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir efsanevi yazıp kostüm verirse süper olur. Oğlum video çok uzun olacak lan. Bunlar bitmez ki. Yapabildiğim kadar hızlı açıyorum arkadaşlar. Oğlum ya yüz taneden bir tane efsanevi yazsa sevinirim ya. Oğlum bir efsanevi yaz, güzel bir şey çıksın. Ne çıktı lan? Aa, Shelly'nin spreyi çıktı. Güzel. Arkadaşlar bu bitmez ya. Ama iyi ki Supercell yüz tane star hediyesi getirmiş. Bize güzel video. Legendary. Bakalım ne verecek. Aga yıldız gü- yıldız gücümü verdin ya. Gerçekten yıldız gücümü verdin. Ya ne olur yıldız gücü verme ya. Efsanevi yazsa daha e, güzel bir kostüm, gizemli. Aga beş yüz kredi geldi ve hepsi ay şöhretine gitti ya. Aga şöhret de doluyor ya yalnız. Şöhrette ne var? Ne geliyor aydan sonra? Mars geliyor galiba. Oo, kırmızı renkli Mars geliyor.
Hiç biz böyle arkadaşlar gizemli beş saat açarız ana hesaba. Yine kredi çıktı. Oğlum şöhreti gidiyor ya hepsi. Oo, ikinci efsanevi. Bakalım ne verecek. Yine mi? Lan yine beş yüz kredi geldi ya. Ama küfür edeceğim. Verme şu kredileri. Oğlum şöhreti dolduracağız. Ya Supercell gözünü seveyim, bir efsanevi yap, kostüm çık yani. Nani'nin gülme şeyi çıktı. Güzel. Oho. Destansı. Oğlum bu bitmez ki. Ne olur bir efsanevi yapsın ya. Oğlum yüz taneden de Mandy'nin sinirlenme rozeti güzel. Ya bir kostüm çık ya. Kostüm çıkmıyor arkadaşlar. <sighs> Sıkıldım be. Hep altın sesi geliyor ya. Yine altın sesi. Ya ne olur. Hep altın sesi geliyor ya. Hiç arkadaşlar bu böyle ender ender bir bok çıkmaz bize. Zaten yüz taneden de artık bir kostüm çıkartamazsam. Aha bir şey çıktı lan. Topçu Bonnie. Lan oğlum Topçu Bonnie'yi ben ne yapayım ya şimdi? Topçu Bonnie ne arkadaş? Daha güzel şahşalı bir şey çıkartamıyor musun Supercell? Oo, Kit'in üzülme rozeti. Güzel lan. Ya ef düşünsene efsanevi yazıp altın çıkıyor. Deliririm ya.
Yok arkadaş. R T'niz oğlum ses vermiyor en başta sonra. Ne oldu lan? Aha.
I could do this if I wanted to.
Lan oğlum bütün yirmi dokuz taşlık rozetli şey kostümleri verdin ya. Bir beş binlik. Ya gözünü seveyim Supercell, bir tane beş bin mücevherli kostüm ver sevince. Bitti lan. Oğlum hepsi de şey çıktı ya. Bak bir tane bu çıktı. Bir tane topçu Bonnie çıktı. Ee, Kite üzülme rozeti çıktı.
Cat's got your tongue. Did I? Uh, gotta go lick myself.
R T'nin spreyi çıktı. Aga full sprey ya, bu ne? Başka ne çıktı lan? Topçu Bonnie mi çıkmıştı? Nerede lan Topçu Bonnie? Hı, Topçu Bonnie nerede? Neyse işte arkadaşlar ben yan hesaba geçeyim, oraya da açalım. Acaba ismi gibi şanssız bir hesap olacak bu mu? Aha. Bundan Süper Ender yazdı. Aa, Otis'in rozeti çıktı. Oğlum düşünsen şanslı hesabı efsanevi çıkartıyoruz. yüz tane star hediyesinden. Aga yok. O şans bende yok ki. Bir tane beş bin mücevherli kostüm çıksın. Oyun yemin etmiş ki bana güzel bir şey çıkarmayacak. Aha efsanevi. Aga yıldız gücü çıktı ya. Aa hipermiş lan.
Bir an dedim oğlum Nita çıktı. <laughs> Elim acıdı ya. Yani Supercell'cim yemin ettin ki efsanevi yazmayacağım. Oğlum gizemli yazıyor ya, efsanevi yaz. Ya efsanevi. Kaç kredi çıkardık oğlum? Max'i açacağız lan. Ben az kaldı artık Mars şöhreti falan olacağım. Ne çıktığını göremedim lan. Poco'nun e, rozeti miydi lan o? Bari efsanevi yazıp karakter çıksa daha güzel olur. Hiç arkadaşlar beş saat böyle bekleriz. Ben bu arada Tehran hesabını açtım arkadaşlar. Ona bir tane King Kong Surge çıktı. Diğerlerine bir şey çıkmadı. Oğlum ben ana hesabımdan nasıl desem emindim ya. Güzel bir şey çıkacağını düşünmüştüm ya. Bak bilerek yapıyorlar lan. Gizemli. Ne verdi lan? Bea'nin rozeti. Yeter artık, rozet verme. Ya bir efsanevi ya. Bir de oğlum dört parmakla açıyorum. Ya bekleme, hızlı ol. Video da bitecek dakikası oğlum. on beş dakika yetmiyor.
Çok geç açılıyor ya arkadaşlar. Elime kramp girdi oğlum. Neymiş? Açıyorsun açıyorsun bitmiyor ha. Bunu sıfır bir hesabı açsak acaba ne kadar bir şey çık.